Elon Musk'ın sahibi olduğu SpaceX roketi Uluslararası Uzay İstasyonu'na ikinci özel seyahatini gerçekleştirmek üzere fırlatıldı. Ekipte Suudi Arabistan'ın ilk kadın astronotu da yer aldı.
One. Engines full power. And lift off Falcon nine. Go Axiom.
Gate one Alpha.
Copy one Alpha.
Together we
İki Suudi astronot tarihi uzay görevine başladı.
Astra and Godspeed A X two.
Stage one propulsion is nominal.
İlk kadın Arap astronot ve meme kanseri araştırmacısı Rayyanah Barnawi ve savaş pilotu Ali al-Qarni, Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletindeki Cape Canaveral Kennedy Uzay Merkezi'nden SpaceX Falcon dokuz roketiyle yola çıktı.
All right, thumbs up from the K S A mission specialist, Rayyanah Barnawi and Ali Alqarni. To the white room. Together we expand what is
Dört kişilik ekipte eski NASA astronotu olan Peggy Whitson ve pilot olarak John Shoffner yer aldı.
Um, in either the Gulf or
Roket başarıyla istasyona ulaştı. İki Suudi astronot, insan araştırmaları, hücre bilimleri ve mikro
essentially keeping track of what the uh, what
exciting.
yerçekimi ortamında bulut tohumlama odaklı on dört deney gerçekleştirecek.
This is our first live look at the X three crew suited up for their mission to the International.
Kanser kök hücre araştırmalarında uzmanlaşmış bir bilim insanı olan Barnawi, Suudi Arabistan'ın meme kanseri araştırmalarını ilerletmeye odaklanacak.
Waves all around. The SpaceX support team is back.
Astronotlar ayrıca uzay uçuşu sırasında yerde on iki bin Suudi öğrenci ile üç bilinçlendirme deneyi yapacak. Dört kişilik ekip Uluslararası Uzay İstasyonu'nda on gün geçirecek.
the astronauts have time.
Gelecek nesil bilim insanlarına ve astronot adaylarına ilham verilmesi amaçlanıyor.
Um, it's amazing to hear that space veteran as she.
Expected loss of signal, Cape.